Hava atışı için artık her şey hazır. İlayda Güner ve Elizabeth Williams hava atışına çıktılar. İlk hücum Konuş Botaş'tan. Işıl Alben, Alina Yagupova kendisini savunuyor. üç sayılık isabet Tilbe Şenyürek. Gökşen Fitik Çukurova basketbol hücumunu yönlendiriyor. Alina Yagupova bu kez yayın gerisinde Gökşen Fitik cevap veriyor. Alina Yagupova yine gitti çembere. Alina Yagupova. Alina Yagupova bu kez yayın gerisinde. Alina Yagupova. Işıl Alben. Alina Yagupova kendisini savunuyor. Işıl'dan Büşra'ya. Büşra üç sayılık atışı başarılı. Büşra Akbaş. Nuran Tutsak. Oyunda bugün ilk kez Çukurova Basketbol'da Alina Yagupova. üç sayılık isabet. Çift hanelere çıktı Alina Yagupova. Alina Yagupova sıyrıldı, gitti çembere. Alina Yagupova basket bir de faul. Tilbe Şenyürek, Ludmila Naimenko arkasında Tilbe Şenyürek birebir oynadı. Basket bir de faul. Anigwe'nin perdesinden faydalandı. İkili oynadı. Kristina Anigwe yüklendi. Anigwe basketi buldu. Bahar Çağlar orada yerde kalmıştı. Hücum bölgesine geçirdi. Büşra Akbaş şimdi Tilbe'yi buldu. Işıl Alben üç sayılık isabet. Işıl Alben'den. Alina Yagupova. Yine boş. Yine çembere baktı. Üçlüyü gönderdi. Bir isabet daha. Alina Yagupova. Ayşe Cora çok güzel sıyrıldı Ayşe Cora. Ardından dışarı çıkarttı. Işıl Alben kullanmadı. Bahar Çağlar'ı buldu. Bahar Çağlar imza atışlarından birisine imza atıyor. Çukurova basketbol hücumu. Kristina Anigwe kendisine yer açtı. Kristina Anigwe bu bölümde boyalı bölgeyi iyi kullanıyor Britanyalı. Bahar Çağlar, Elizabeth Williams sol eliyle basketi buldu. Nuran Tutsak şimdi driplingi kesti. Kristina Anigwe. Anigwe yöneldi çembere, isabeti buldu. Kristina Anigwe. Yeliz Doğan, Melis Talay son hücumu kullanmıyor Çukurova Basketbol. Ve Mersin'de Çukurova Basketbol BOTAŞ'ı seksen bir altmış üç mağlup ediyor ve sezona galibiyetle başlıyor.